Yıldız Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu, düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, sevinin ey bacılar. Her Türk, her Türk askerdir. Hay Yıldız Herca cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler! Duyun ey düşmanlar! Şehitler! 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 sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için. Günahsız yavrulara kıydınız. Söyleyin niçin? Hain dilleriniz varmıyor mı söylemeye? Siz söyleyin komandolar. Her şey. Her şey onlar için. Hayır işte. İşte komandolar. İşte hepsi burada. Ürkekliğe yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda. Bin canım olsa bin kez veririm yoluna. Vatan! Vatan!